Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Android cep telefonları üzerinden Wi-Fi şifre kırmayı göstereceğim. İlk önce telefonunuzun rootlu olması gerekiyor. Benim rootlu. İlk önce Play Store'a giriyoruz ve buraya Wi-Fi V P S V P A Tester yazıyoruz. Bakın çıktı. Ve yüklüyorsunuz. Buradan Wi-Fi V P S V P A Tester'ı açıyorsunuz ve refresh diyorsunuz. Yani burada da göstereyim. Ve diyoruz. Buradan sadece yeşil olan yeşil olan Wi-Fi'leri kırabiliyoruz. Beyazları kıramıyoruz. Mesela bir tane seçelim. T T Net Air T S Air beş altı yüz elli dokuz bin üç yüz doksan dokuz tıklayalım ve try to connect root diyelim ve buna bastığımız zaman şifreyi buluyor. Kırıyor yani. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Kapama ya.